ODTÜ'de bir yanda açılış töreni, öbür yanda polisin ODTÜ'lülere sert müdahalesi vardı.
Bugün ODTÜ arazisinin içinden geçen 1071 Malazgirt Bulvarı'nın açılışı vardı. Açılış öncesi protestoda. Kampüsün A4 kapısında toplanıp içeri girmek isteyen gruba ilk müdahale özel güvenlik görevlilerinden geldi. Sözlü tartışma kısa sürede arbedeye döndü. Aynı dakikalarda Başbakan Erdoğan da ODTÜ'deydi. Bulvarın açılışını yaptı, eylem yapan gençler için bunlar kandırılmış dedi.
Bu gençler aldanmış, bu gençler aldatılmış, bu gençler farklı gözlüklerle dünyaya bakıyorlar.
Bu arada protestocular kampüsün içine girmeyi başardı. Açılışın yapıldığı miting alanına ilerlemek isteyince de polisin müdahalesi sertleşti. Ve bu protesto gösterisinde kameralara bir görüntü takıldı. Eylemcilerin bazıları polise mancınıkla karşılık verdi. Ve ilk günden bu yana protestolara sebep olan bulvarın açılışı alkışlar arasında yapıldı.
Ya Allah! Bismillah.
Açılış sonrası da olaylar devam etti. Bir grup gösterici de AK Parti'nin seçim tırını taşladı. Üzerine sprey boyayla yazılar yazdı.